Merhabalar, Kastamonu Gözde Otomotiv Fiat Yetkili Servisinden servis danışmanınız Cüneyt ben. Bugün sizlere bir dört araçlarımız için tasarlanan L P G kiti hakkında bilgi vereceğim. Aracınız ile ilgili hem hesaplı hem de konforlu seyahat etmek istiyorum diyorsanız, bunun için servisimizde artık L P G dönüşüm kiti bulunmaktadır. Yetkili ana bayi olarak bizi tercih ettiğiniz durumda aracınıza takılacak L P G kiti garanti kapsamında olup bakımlarını düzenli olarak yaptırdığınızda L P G kitiniz garantidedir. L P G kitinizin montajı bir gün içinde tamamlanmaktadır. L P G kiti ve diğer tüm servis işlemleriniz için bizleri sıfır üç yüz altmış altı iki yüz on beş otuz bir elli numaramızdan arayabilirsiniz. Ayrıca bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayınız lütfen.